Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Yeni bir video serisiyle karşınızdayım. La conjugaison des 100 verbes les plus utilisés en français, yani Fransızcada en sık kullanılan 100 fiilin çekimleri. Daha önce bir videoda Fransızcada en sık kullanılan 100 fiili çıkartmıştık. Şimdi bu 100 videoluk seride o videoda bahsettiğimiz fiilleri tek tek ele alacağız. Fiillerin çekimlerini ve telaffuzlarını çalışacağız. Birinci fiil avoir fiili, yani sahip olmak fiili. Sahip olmak fiili Türkçe'ye présent'da var karşılığını veriyor. Bu videoda avoir fiilinin önce présent, sonra passé composé, daha sonra imparfait, le plus que parfait, le futur simple, l'impératif présent, le subjonctif présent ve conditionnel présent çekimlerine bakacağız. Bu zamanların Türkçe karşılıklarını da bir sonraki sayfada size anlatacağım. Haydi başlayalım. La conjugaison et la prononciation des verbes. Fiillerin çekimleri ve telaffuzları. Birinci fiil avoir fiili. Bu videoda avoir fiilinin çekimlerini çalışıyoruz. Yani sahip olmak fiili. Bu 100 videoluk seride fiilleri çekeceğimiz, çalışacağımız zamanlar şunlar. Le présent, Türkçe'ye şimdiki zaman ve geniş zaman karşılığını veriyor. Le passé composé, dili geçmiş zaman. Passé composé konusunu detaylı bir şekilde anlattığım bir video kanalımda var. O videodan passé composé'yi çalışabilirsiniz. Imparfait, ben geçmişte süren zaman diyorum ama farklı kaynaklar şimdiki zamanın hikayesi diyorlar. Onu da yanına yazalım. Imparfait konusunu da çok detaylı bir şekilde bir videoda anlattım. Yine o videodan çalışabilirsiniz. Le plus que parfait, mişli geçmiş zaman. Le futur simple, basit düz gelecek zaman. Impératif présent, emir kipi. Kipler zaman değildir ama zaman gibi çekimleri olan kipler var. Emir kipinin de présent ve passé çekimleri var. Karşınıza genellikle présent çekimleri çıkacağı için emir kipinin présent çekimine bakacağız. Zaten burada yazdık. Subjonctif présent, subjonctif istek dilek kipi ve conditionnel présent koşul şart kipi. Hadi çekimlere bakalım.
Şimdi bu videoda çalıştığımız birinci fiil avoir fiili. Yani sahip olmak. Önce présent çekimiyle başlayalım. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı verir diye söylemiştik. Tekrar yazıyorum. Fiilin çekimi şu şekilde. J'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Dikkat ederseniz okurken nous avons, vous avez, ils ont, elles ont diye bağladık. Yani liaison yaptık. Şuraya yazalım. La liaison diye. Liaison ulama demek. Yani iki tane sesi birbirine bağlamış oluyoruz. Tekrar okuyalım. Hem de ses nerede bitiyor onu işaretleyelim. J'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Son olarak présent çekimini bitirirken sesin bittiği yeri işaretleyelim. Şimdi seslerin bittiği yeri işaretleyeceğiz. J'ai, tu as, A'da ses bitti. Il a, elle a, nous avons, bakın burada bitti. Vous avez, ils ont, elles ont. Ben okurken siz de fiillerin nasıl çekildiğini, nasıl telaffuz ettiğini tekrar edin. Öğrenmeniz daha kolay olacaktır. Avoir fiilinin passé composé çekimine bakalım. Passé composé dili geçmiş zaman. Şöyle yazalım. Bir önceki sayfada söyledik ama tekrar edelim. J'ai eu, tu as eu, il a eu, elle a eu, nous avons eu, vous avez eu, ils ont eu, elles ont eu şeklinde okuyoruz. Buradaki eu, avoir fiilinin participe passé'si. Şöyle yazalım. Le participe passé, yani fiilin geçmiş zaman hali diye düşünebilirsiniz. İngilizce bilenler için past participle gibi düşünebiliriz. Oradan aklınızda kalabilir. Ama past participle fiilin üçüncü hali ise İngilizce'de, Fransızca'da sadece tek bir geçmiş zaman hali var. Ve bunları sadece passé composé'de değil, plus-que-parfait'de de kullanıyoruz. Zaten kanalımdaki passé composé videosunu izlerseniz bu konuyu çok iyi anlayacaksınız. Avoir fiili passé composé'de yine avoir'ın présent'ı yardımıyla çekiliyor.
Şimdi tekrar okuyalım. J'ai eu, tu as eu, il a eu, elle a eu, nous avons eu, vous avez eu, ils ont eu, elles ont eu. Yine fark etmişsinizdir, liaison yaptık. Yani nous avons, vous avez, ils ont, elles ont derken yine liaison yaptık. Fiilin présent çekimi, onu da yazayım. Mesela benim şöyle şöyle var gibi bir karşılık veriyor Türkçe'ye. Passé composé ise benim oldu ya da sahip oldum gibi bir karşılık veriyor. Ama benim vardı diye düşünmeyeceğiz. Çünkü o geçmişte bir süreci anlatır. Ona biraz sonra geleceğiz. Ama öncesinde fiilin passé composé çekimini bir daha okuyalım. J'ai eu, tu as eu, il a eu, elle a eu, nous avons eu, vous avez eu, ils ont eu, elles ont eu. Gelelim fiilimizin imparfait çekimine. Imparfait geçmişte süren zaman. Farklı kaynaklarda imparfait karşınıza şimdiki zamanın hikayesi diye de çıkabilir. Avoir fiilinin imparfait çekimi şöyle. J'avais, tu avais, il avait, elle avait, nous avions, vous aviez, ils avaient, elles avaient. Şöyle düşünün, okurken ses j'avais şurada bir yerde bitiyor. Tu avais, il avait, elle avait, nous avions, vous aviez, ils avaient, elles avaient ve yine burada nous avions, vous aviez, ils avaient, elles avaient derken liaison var. Şöyle yazalım liaison diye. Liaison ulama demek, tekrar edelim, iyice aklınızda kalsın istiyorum. Ulama iki sesin birleştirilmesi demek. Yani cümlenin güzel gitmesi için, güzel okunması ve güzel duyulması için seslerin gerekiyorsa birleştirilmesi demek. Avoir fiilinin imparfait çekimi Türkçe'ye benim vardı gibi bir karşılık verir ama bir süreci anlattığını unutmamanız gerekiyor. Çocukken benim bir köpeğim vardı desem o cümlede avoir'ı imparfait çekmemiz gerekiyor. Çünkü o bir süreç. Şimdi bir defa daha okuyalım. J'avais, tu avais, il avait, elle avait, nous avions, vous aviez, ils avaient, elles avaient. Geldik plus-que-parfait'e. Şimdi plus-que-parfait Mişli geçmiş zaman demek. Şöyle yazalım. J'avais eu, tu avais eu, il avait eu, elle avait eu, nous avions eu, vous aviez eu, ils avaient eu, elles avaient eu şeklinde okuyoruz. Dikkat edin, şu kısım hangi zamana benziyor? Imparfait'e. Şöyle yazalım. Imparfait. Peki şuradaki ü ne? Daha önce şurada söyledim. Participe passé. Şöyle yazalım. Le participe passé diye. Demek ki biz plus-que-parfait'i nasıl oluşturuyormuşuz? Fiilin imparfait çekimini alıyoruz. Daha doğrusu avoir fiili passé composé'de neyle çekiliyordu? Avoir'la. O zaman avoir fiilinin bu sefer imparfait çekimini alıyoruz. Yanına yine ve yanına fiilin participe passé'sini ekliyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay. Şimdi bir daha okuyalım ama liaison var mı ona da bakalım. J'avais eu, tu avais eu, il avait eu, elle avait eu, nous avions eu, vous aviez eu, ils avaient eu, elles avaient eu. Yine liaison var. Bir defa daha okuyalım. Siz tekrar edin. J'avais eu, tu avais eu, il avait eu, elle avait eu, nous avions eu, vous aviez eu, ils avaient eu, elles avaient eu. Avoir fiilinin plus-que-parfait çekimi ben sahip olmuştum gibi bir karşılık verir Türkçe'ye. Pek tabi sadece je şahıs zamiri üzerinden örnek veriyorum. Diğerlerini aynı şekilde düşünün. Geldik avoir yani sahip olmak fiilinin futur simple çekimine. Futur simple basit düz gelecek zaman demek. Fiil şu şekilde çekiliyor. J'aurai, tu auras, il aura, elle aura, nous aurons, vous aurez, ils auront, elles auront. Türkçe'ye benim olacak gibi bir karşılık verir. Ya da ben sahip olacağım gibi. Hadi onu yazalım. Sahip olacağım diye. Fiili tekrar okuyalım. Bakalım ses nerede bitiyor. J'aurai, tu auras, il aura, elle aura, nous aurons, vous aurez, ils auront, elles auront. Liaison var mı ona bakalım. J'aurai, tu auras, il aura, elle aura, nous aurons, vous Auraient, ils auront, elles auront. Bakın burada liaison var yine. Hemen şuraya yazalım. La liaison diye. Son bir defa okuyalım. Siz de tekrar edin. J'aurai, tu auras. Bu arada şahıs zamiri tu diye okunuyor. Tu diye okunmuyor. Fransızca'da tu diye bir şahıs zamiri yok. Tu, tu auras, il aura, elle aura, nous aurons, vous aurez, ils auront, elles auront. Geldik fiilin impératif présent çekimine, yani emir kipi. Emir kipi konusunu da bir videoda anlattım. O videoyu da izleyip çalışabilirsiniz. I, ayons, ayez diye çekiliyor. Pek tabi başında şahıs zamiri yok. Yani nous, ayons gibi bir emir kipi cümlesi göremezsiniz. Emir kipi çekimlerinde şahıs zamiri olmaz. Türkçe'ye şöyle bir karşılık verir. I, sen sahip ol gibi düşünün. Ayons, biz sahip olalım. Ayez, siz sahip olun. Yani sizin şöyle şöyle şeyleriniz olsun dedim mesela. Dikkat ederseniz emir kipi çekimi sadece tu, nous ve vous şahıs zamirlerine yapılır. Yani diğer şahıs zamirlerine emir kipiyle cümle oluşturamayız. Bir defa daha okuyalım. I, ayons, ayez. Ses nerede bitti? Ayons burada bitti. Ayez burada bitti. Geldik subjonctif présent'a. Subjonctif présent istek dilek kipi. İstek dilek kipi. İstek dilek kipi olduğuna göre fiilin çekiminden önce istek dilek belirten bir şey olması lazım. Yani dilerim ki şöyle şöyle bir şey olsun. İsterim ki o hep mutlu olsun gibi bir giriş olması gerekiyor ki fiili sübjonktif ile çekelim. Bir başka önemli bilgi, bakın sübjonktif çekimlerinin başında que olması gerekiyor. Ve Türkçe'ye de sin, sın gibi bir karşılık verdiğini düşünün. Dilerim ki o mutlu olsun gibi. Şimdi fiilin çekimine bakalım. Que j'aille, que tu ailles, qu'il aille, Qu'elle aille, que nous ayons, que vous ayez, qu'ils aillent, qu'elles aillent. Şimdi bir defa daha okuyalım, hem de ses nerede bitiyor ona bakalım. Que j'aille, que tu ailles, qu'il aille, qu'elle aille, que nous ayons, que vous ayez, qu'ils aillent, qu'elles aillent. Türkçe'ye verdiği karşılığı şöyle düşünün. Benim olsun gibi. Yani since'ın karşılığını verdiğini düşünün. Şimdi bir defa daha okuyalım. Siz de tekrar edin. Que j'aille, que tu ailles, qu'il aille, qu'elle aille, que nous ayons, que vous ayez, qu'ils aillent, qu'elles aillent. Bu arada liaison var mı ona bakalım. Que nous ayons, que vous ayez, qu'ils aillent, qu'elles aillent derken yine liaison var. Şuraya yazalım. Liaison diye. Şimdi fiilin conditionnel présent çekimine bakalım. Kondisyonel koşul şart kipi, şöyle yazalım. Koşul şart kipi diye. Fiilin çekimi çok kolay. J'aurais, tu auras, il aurait, elle aurait, nous aurions, vous auriez, ils auraient, elles auraient. Conditionnel présent'ın je şahıs zamirine göre çekimi sahip olurum gibi bir karşılık veriyor. Bir defa daha okuyalım, hem de sesin bittiği yere bakalım. J'aurais, tu aurais, il aurait, elle aurait, nous aurions, vous auriez, ils auraient, elles auraient. Peki liaison var mı ona bakalım. J'aurais, tu aurais, il aurait, elle aurait, nous aurions, vous auriez, ils auraient, elles auraient. Hemen işaretleyelim. Şuraya da yazalım liaison diye. Son bir defa okuyalım. J'aurais, tu aurais, il aurait, elle aurait, nous aurions, vous auriez, ils auraient, elles auraient. Ve la fin de la vidéo, yani yeni serimizin ilk videosunun sonuna geldik. Bu videoda avoir fiilinin, yani sahip olmak fiilinin Çekimlerini ve telaffuzlarını inceledik, çalıştık. Serinin ismi La Conjugaison des 100 verbes les plus utilisés en Français, yani Fransızcada en sık kullanılan 100 fiilin çekimleri. Bu çekimleri bir deftere yazıp çalışabilirsiniz. Harika, faydalı olur. Eliniz de alışır. Yani fiilin çekimini doğru yazmaya eliniz de alışır. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Fikirlerinizi, varsa sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka cevap veririm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.